Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bugün de yapmış olduğumuz menekşelerin yazmamıza dikiliş şeklini birlikte görelim istedim. Kenarını, zürafasını çekmiş olduğum kırmızı yazmamıza çiçeklerimizi tutturup biraz da ara oyasını yapalım birlikte. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar desteklerinizi beklerim. Abone olursanız sevinirim. Abonelik ücretsizdir. Beğeni ve yorumlarınızı beklerim. Güzel videolarda görüşmek için desteklerinizi beklerim arkadaşlar. Dilerseniz Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimizi dikim aşamasına geçelim. Öncelikle şu iki kenara oyasını tutturacağım arkadaşlar. Şu şekilde şöyle iğneme kırmızı ipliğimi sapladım. Bir tane de şöyle düğüm atacağım arkadaşlar. Modelimizi köşeye görmüş olduğunuz gibi yazmamızın köşesine sabitleyeceğim. Şöyle kenardan şöyle bir öne doğru düğüm atmış olduğum ipimle geçtim ve tekrar arkaya geçtim. Buradan bu kenardan böyle arkadaşlar tutturacağım. Beyaz yapraklara geçmeden. Çünkü kırmızı ipimiz beyaz yapraklara geçersek sırtarır. Şöyle şöyle bir tutturalım modelimizi. Bu şekilde. Şimdi bu tarafa doğru tutturdum. Şimdi tekrar yani dikiş diker gibi öne arka bata çıka arkadaşlar çiçeğimizi yazmamızın köşesine sabitliyoruz. Şöyle bir tane daha. Görmüş olduğunuz gibi çiçeğimiz sabitlendi. Şöyle arkadan ipimi koparıp şuraya yakıp tutturdum arkadaşlar.
Bu şekil. Dilerseniz diğer bu bir başın diğer ucuna da aynı şekilde çiçeğimi dikip geleyim. Diğer taraflarına da nasıl yaptığımı, yani bir başa nasıl ayarladığımı birlikte görelim. Öncelikle köşelere bir tutturayım. Diğer köşeye de aynı şekilde çiçeğimi tutturup geleyim. Sonrasında görüşelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi iki köşesine de tutturdum çiçeklerimi. Şimdi şöyle bu iki köşeyi tutup arkadaşlar bu şekilde şu orta kısmını belirliyoruz. İki köşeye çiçeğimizi tutturduk ve bu şekilde tam yazmamızın bir başının ortasını buluyoruz ve buraya da tekrar bir çiçek tutturuyoruz. Dilerseniz tam bir başın ortasını buldum. Oraya da çiçeğimi bu şekilde sabitleyip geleyim. Sonrasında diğer yerlere nasıl paylaştırdığımızı çiçeklerimizi bir başa görelim. Şimdi arkadaşlar iki uca çiçeğimizi diktik. Yazmamızın ortasını bulduk iki ucu tutarak. Ortasına da çiçeğimizi diktikten sonra şimdi o ortadakiyle şu kenardaki çiçeğimizi birleyip tekrar bir yarının, yani çeyreğini buluyoruz. Oraya da iki ortayı tuttuk ve oranı bulduktan sonra buraya da çiçeğimizi tutturalım. Sonrasında diğer buraya tutturduktan sonra buraya da böyle büküp buraya da tutturuyoruz arkadaşlar. Sonrasında da iki yanına daha çiçek tutturarak modelimizi tamamlıyoruz. Şimdi ben dilerseniz buraya da böyle bulmuş olduğum ortaya da çiçeğimi tutturup geleyim. Evet arkadaşlar, bir başa ne kadar çiçeğimizin gittiğini birlikte dikip gördük. Söylemiş olduğum gibi öncelikle köşelere çiçeğimizi tutturduktan sonra köşeleri şu şekil birleyip yazmamızın tam ortasına tutturduk ve sonrasında ortaya tutturmuş olduğumuz çiçekle köşedeki çiçeğe birleyip ortaya tekrar bir çiçek tutturduk ve sonrasında bu araları bu şekilde tutturmuş olduğumuz ortadaki çiçeği birleyip buraya da çiçeklerimizi ayarladık. Görmüş olduğunuz gibi bir başa 2, 4, 6, 8, 9 tane çiçek, menekşe çiçeğimizi bir başa 9 tane menekşe çiçeğimizi tutturduk. Şimdi dilerseniz birlikte araya <clears throat> nasıl bir model paylaştığımı görelim birlikte. Şöyle biraz yaklaştırayım. Evet, bu iki çiçeğimizin arasına birlikte şöyle biraz bulanık oldu arkadaşlar. Şöyle netleyeyim. Kırmızı ipimi iğneme taktıktan sonra şu araya 3 tane sinek kanadından oluşan 3 tane kaya yapacağım arkadaşlar. Ve ilk önce şöyle bir 2, 4, 6 tane kenarda zürafa gözümüzü atlayarak ipimi bir tutturayım. Bu şekilde. Buraya şöyle bir tane pırpır, pırpırımızın tepesine çıktık. Dibine indik. Yanına hemen dibine bir tane daha aynı şekilde sinek kanadımızı yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi yandan bir, 2, bir tane daha kayayım arkadaşlar yana doğru. 3. Yani bu arasını kendimiz zürafamızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre ayarlayabiliriz arkadaşlar. Bu şekil 3 tane göz kaydıktan sonra bir pırpır yaptım. Tepesine çıktım ve yandaki pırpırımıza bu yapmış olduğum pırpırı tutturdum. Tepesine 2 tane aynı şekilde sinek kanadımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bir pırpır tepesine çıktım. Dibine indim. Bu şekil sinek kanadımızın birisini yaptık. İkinci sinek kanadımızı da yapıyoruz. Tepesine battım. İşte pırpırımızın dibine indim ve bu şekil. Buradan tekrar zemine inerek buraya da bir tane sinek kanadımızı yaparak diğer yana doğru kayacağız arkadaşlar. Bu şekil. Bu şekil bu kayalardan 3 tane yapacağım bu menekşelerimizin arasına arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi aynı şekilde 1 ve 2 tane daha sinek kanadından oluşan kayalarımızdan yapıp geleyim. Sonrasında görüşelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 3 tane kayamı, sinek kanadı şeklinde olan 3 tane kayamı menekşe modellerimizin arasına bu şekilde uygulayacağım. Birlikte ara oyasının da nasıl olduğunu görmüş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Videoma son vermeden önce arkadaşlar kanalıma desteklerinizi beklerim. Beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Güzel videolarda buluşmak için arkadaşlar desteklerinize ihtiyacım var. Emeklerimin karşılığını alabilmem için beğeni, yorum bırakırsanız, happy puanı bırakırsanız sevinirim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.